Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şu an YouTube kanalımıza abone değilsiniz, lütfen kanala abone ol, bildirimleri açın ve bu videoya like atın arkadaşlar. Bugün kimle vs atıyoruz bakalım arkadaşlar. Bugün Selahattin 21 ile kardeşimle vs atıyoruz. Kim yenilirse bir takipçimize bir motor gönderecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sence kim kazanabilir arkadaşlar, yorumlara yazın. Şu an 1-0 yeniyor. Yenilirse takipçimize bir motor göndereceğiz. Siz de benimle Instagram vs gelmek istiyorsanız Instagram'da bana ulaşın arkadaşlar. Güzel vuruş yaptım. Uf arkadaşlar, bu güzel vuruşu yoruma yazabilir misiniz? VS gelmek istiyorsan Instagram'da bana ulaş. Kanalıma abone ol ve bu videoya like at. Ve TikTok'ta da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkes TikTok'ta takip etsin. Şu an 1-1. Ben kazanırsam bir şey olmaz. Bu kaybederse Selahattin 21 takipçimize bir motor gönderecek arkadaşlar. Şu an 2-1. Bu vuruş sizin için. Güzel vuruşları bir yorumla yazın arkadaşlar, sayımızı bilelim. Uf arkadaşlar, bu güzel vuruştu. İlk baştaki de güzel vuruş. Bir yorumla yazın. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. He. Arkadaşlar 5 kişiye de 663'e çekilişi veririz. Çekilişe katılmak istiyorsanız açıklamada linki vereceğim. O çekilişe lan arkadaşlar görmedim adamı. Sana etemedim de. Çekilişe katılmak istiyorsanız videonun açıklama kısmına bakın. 5 kişi 663'e çekilişi yapıyoruz. O videoda izleyin arkadaşlar, çekilişe katılın. Son abonelerimiz kalmıştır. Bu vuruş sizin için. Uf, bu güzel vuruştu arkadaşlar, güldüm vurdum. Bunu yoruma yazabilir misiniz? Bu dakikayı. Yazanlar izleyebilir arkadaşlar. Güzel vuruşlar yapıyoruz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bak bu videoya çok like isterim. Like atın arkadaşlar. Ben kaybedersem bir takipçime bir tane motor göndereceğim. Hoppa ay. Bir saniye geç gel. Bak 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 bak. Gidiyorum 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 gidiyorum. Vurdum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu vuruşlar sizin için geliyor. Lan adamı vuramadım. Oo, güzel vuruştu. Arkadaşlar bu dakikayı da yazabilir misiniz? Güzel vuruşları bir yorumlara yazın. 3-4 tane güzel vuruş yaptım arkadaşlar. Ama bir tanesi güzel vuruş olmadı. Arkadaşlar bu videolara like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Videoyu paylaşalım. Destek olun arkadaşlar, bana destek. Sizin için buralara geldik. Emekle geldik arkadaşlar. Emekimizin karşılığını verin arkadaşlar. Destekleriniz olun. Destek verin. Ha, arkadaşlar 6-5 yeniyor. Bu vuruş sizin için gelecekti. Uf, arkadaş hareket mi yapıyor bak. Şimdi ben onu hareket yapacağım, izle. Bana hareket yapanlara hareket yaparım. Daha hareket yapmadan vurdu. Bizim de bu hareketimiz vurdu. Hareket yapmadan vurduk. Sıkıntı yok. 7-6 arkadaşlar. Bu maçı ben kazanacağım. Uf, iki zıpladım. Ya da kafaya yiyecektim. Ya da ben o kafaya ne yiyecektim.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bir hareket yapalım. Arkadaşlar geldi. Uf, bu güzel vuruşu bir yoruma yazın. Güzel vuruşlar yapıyorum. Arkadaşlar 8-7. Ben kaybedersem yine size anlatayım. Ben kaybedersem ben bir takipçime bir tane motor göndereceğim. Popülerlik göndereceğiz. Belki bazıları siz zannetmiş şey arkadaşlar. Gerçek motor gönderecek. Öyle değil. Biz popülerliği göndeririz. O kadar paramız yok. PUBG'de olabilir. Uf arkadaşlar ben de silahımı yenilmemişim. Arkadaşlar bu vuruş sizin için. Jırıng jırıng jırıng. Bu yorumu yazın. Jırıng jırıng jırıng. Vurdu. Jırıng. Güzel vuruşu yoruma yazın. Jırıngla vuruyorum. Jırıng. Videoların arkadaşlar siz de beslerseniz söyleyin. Jırıng jırıng. Kuvvet geliyor. Siz yeniyorsunuz bu maçı jırıng deseniz. Arkadaşlar bunun interneti galiba gitmiş ama vuramadım.
Arkadaşlar beni vuramaz. Ben böyle sağ sol yaparsam. Hoppa. Hoppa. Sıkarsa adam biz de biliyoruz işi ya. Adam sıkıyor, sen hızlı biliyorsun ama bir tane silahını çıkar vur. Gördünüz arkadaşlar, işte ben sporcuyum. Benle vs gelmek istiyorsun, gelin. Ben bu sefer hiç bırakmıyorum ama bir tane vuruyorum. Vuruyorum. Arkadaşlar bu videoya like atın ha. Bu like atın. Like'ları çekin. Böyle videolar gelmesi için çok like istiyorum bu videoya. En az 1000 kişi izleyecekti bu videoyu. 1000 en çok like'larınızı bekliyorum bu videoya. Videolar gelecektir arkadaşlar. Araba da göndereceğiz, uçak da göndereceğiz uçakla. Böyle videolar gelmesi için. Ama siz de like atacaksınız. Videomuzu sonuna kadar izleyeceksiniz. Kanala abone olacaksınız. Hop. Uf. Arkamı döndüm dedim uzanayım hemen kafasını sıkayım. Olmadı. Sıkıntı yok. Arkadaşlar 13'e 10. Lan şimdi geri çevirme zamanı geldi. Hadi. Jırınk.
Killing spree for the red team.
Lan bu adam oraya bakıyor bize vuruyor. Bu nasıl oluyor? Arkadaşlar buraya bakıyor.
Video çekildi.
Adam bizi vuruyor. Bu adam niye öyle gidiyor? Hemen vurayım. Arkadaşlar geri çevirme zamanı geldi. 14'e 11 geri çevirelim. Hadi hadi. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar böyle videolar gelmesi için. Çekilişimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar 15'e 11. Tam kalkacaktı arkadaşlar, hemen vurdum. Dedim bir saniye vurayım hemen. Arkadaşlar hemen hadi yenelim hadi. Son bir dakikamız kaldı. 15'e 12. Desteklerinizi bekliyorum bu videoya. Sakızındayım tam. Jırınk. Jırınk. Lan geç vurdum. Jırınk. Arkadaşlar 15'e 13. Arkadaşlar 16'ya 13.
The red team leads with 30 seconds left.
Son 30 saniyemiz kaldı.
Arkadaşlar beni görmedi. Tavasından galiba vurdum. Adamın interneti gitti galiba. Arkadaşlar son bir ilaç yapsam bana yine iyi. Kafasını orada çıkarsam ilaç yapsam iyi. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar 15-16. Güzel güzel.
Red team victory.
Aa, bu yendi 15-16. Ben ne yapıyorum? Arkadaşlar videomuz 16'ya 15 yenildim. Ben 3 combo yaptım kardeşim 5 combo yaptı. 16'ya 15 yenildim arkadaşlar. Şimdi ben bir takipçime motor göndereceğim arkadaşlar. Hemen bakın. Evet arkadaşlar, bir takipçimizi gördük. Ömer abimizi. Ben bu maçı yenildim arkadaşlar. 16-15 yenildim. Şimdi ben bir tane takipçime bir motor göndereceğim. Gönderiyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ben bir sözümde tutuyorum.
Çok teşekkür ederim Şehmus abi. Çok teşekkür ederim abi. Abi ben sana çok büyük bir hayranınım. Her zaman videolarını çekmeye devam et. Her zaman sana arkandayım abi. Sen cansın can. Hiç sıkılmadan senin videolarını her gün devamlı izliyorum abi. Çok teşekkür ederim motor için. Seni çok seviyorum abi ben.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim Ömer abimiz. Arkadaşlar böyle videolar gelmesi için kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Ve bu videoya en çok like'larınızı bekliyorum. Böyle videolar gelmesi için işte takipçilerimize bir motor gönderdik.
Çok teşekkür ederim motor için abi.
Evet arkadaşlar. Biraz telefonum dondu, kusura bakmayın. Videomuz öyle oldu. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.